Merhabalar arkadaşlar. Niloya ile Pepee Trabzon'da halasının köyüne geldiler.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size köyümüzü tanıtacağız. Burası çok güzel. Köyümüzde sobamız da var. Bahçeden topladıklarımızı burada pişireceğiz. Çok güzel değil mi arkadaşlar sobamız?
Evet arkadaşlar, köy evimiz burası. Size birazdan bahçeyi de göstereceğiz. Fındık tarlalarını, bahçede yetiştirdiğimiz sebzeleri tanıtacağız. Bahçemizde domates, salatalık, patlıcan, biber, her şey yetişiyor arkadaşlar. Hepsini şimdi size göstereceğiz.
Tavuklarımız var, ineklerimiz var arkadaşlar. Burası da bizim köy evimiz. Burası da bahçemiz. Bakın ne kadar güzel dağlar, tepeler, her yer yemyeşil. Herkes şimdi burada fındık topluyor. Hadi Niloya, sen şimdi arkadaşlarına bahçeyi gezdir.
Arkadaşlar burası bizim köyümüzdeki bahçemiz. Burada meyve ağaçları var, fındık tarlaları var, bahçede yetiştirdiğimiz sebzeler var, tavuklarımız var. Az önce tavuklara yem verdik. Şimdi bahçemizdeki sebzeleri topluyoruz. Sizlere tek tek sebzeleri tanıtayım mı? Arkadaşlar şimdi bahçeye gidip sebze toplayalım, olur mu?
Tamam Niloya. Hadi bahçeye gidelim o zaman kızım.
Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. Bu bir biber. Çok güzel kokuyor arkadaşlar biber. Çok seviyorum. Bu da domates. Henüz rengi kırmızı olmamış arkadaşlar ama çok güzel kokuyor. Bayıldım. Bahçemizde her şey yetişiyor arkadaşlar. Fasulye var, mısır var, her şey var arkadaşlar. Ben hepsini çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Bakın, bunlar fasulye. Bakın fasulyeleri. Ben fasulye yemeği, fasulye turşusu çok seviyorum. Çok sağlıklı. Siz de yemelisiniz arkadaşlar. Çok güzeller arkadaşlar. Onları yemek için sabırsızlanıyorum. Akşam annem onlarla yemek yapacak. Bakın halam salatalık toplamış. Çok güzel kokuyor. Salatalığı çok seviyorum. Çiçekler de çok güzel arkadaşlar. Şöyle üstüne yatayım. Bayılıyorum bu bahçeye ben. Bayılıyorum.
Burası kabak arkadaşlar. Burada kabaklar var, patlıcanlar var, salatalıklar var. Bu bahçede her şey yetişiyor. Arkadaşlar siz de burada olsanız eminim çok seveceksiniz. Bahçemizi gezmek, sebzeleri toplamak çok eğlenceli. Ben köyde hep buralarda oyun oynuyorum, vakit geçiriyorum. Köyümü çok seviyorum. Şimdi annem, halam yetişen sebzeleri topluyorlar. Bakın bir fasulye daha buldum arkadaşlar. Burada da bir fasulye var. Yemyeşil. Çok güzel değil mi arkadaşlar bahçemiz? Bakın burada da minik minik domatesler var. Henüz kırmızı olmamışlar ama yine de çok güzel kokuyorlar. Ben bu bahçede sebze toplamayı çok seviyorum. Minik bir domates daha buldum arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Evet, bir de patlıcan buldum. Bakın mor renkli, çok tatlı. Henüz daha olgunlaşmamış ama arkadaşlar, olgunlaşanları topluyoruz.
Niloya neredesin?
Arkadaşlar Pepee beni çağırıyor.
Hadi çabuk gel. Ben de fındık tarlalarını göstermek istiyorum arkadaşlarıma.
Tamam Pepee, geliyorum. Biraz daha bekle. Diğer sebzeleri de tanıtayım. Bakın halam patlıcan toplamış. Bunların hepsi fasulye arkadaşlar. Bunlardan fasulye yemeği, fasulye turşusu yapıyoruz. Bahçemizi beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben çok beğeniyorum, çok beğeniyorum arkadaşlar. Köyümü çok seviyorum.
Niloya hadi gel. Çok bekledim seni. Niloya nerede kaldın?
Geldim Pepee, geldim. Bak arkadaşlarıma domates, biber topladım.
Niloya ne güzel kokuyorlar böyle. Hemen yemek istiyorum.
Yiyebilirsin Pepee.
Arkadaşlar bunlar da bizim fındık tarlalarımız. Bakın siz fındık seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Fındık yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bakın her yer fındık tarlası, görüyor musunuz? Size bahçemizi tanıtmak istiyorum. Burası bizim köyümüz. Bakın. Her yer fındık ağacı değil mi? Siz de gelirseniz beraber fındık toplarız. Olur mu? Biz Niloya ile beraber fındık topluyoruz. Fındık toplamak çok eğlenceli. Arkadaşlar gelin beraber toplayalım.
Evet, buralar Karadeniz'in dağları yemyeşil. Çok güzel değil mi arkadaşlar köyümüz? Beğeneceğinizi umuyorum. Bu yaz tatilimizi köyde geçiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Niloya ile Pepee'nin köy tatili devam ediyor. Size kısaca videomuzda göstermek istedik.
Arkadaşlar, köyümüzü beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.